O, ben, ben telefondan geldim abi tekrardan.
Game tamam. Şey yap, voting time'ı biraz arttır.
Kim o?
Benim benim.
Vote, voting time.
Oğlum kustu. Cidden kustu. Konuşamıyor oğlum, bu sefer cidden kustu.
Refim çok azdı, midem çok ağrıyor.
Başkan olabilir. Çünkü e, çok çelişkili şeyler söylediğini fark ettim.
Evet, evet,
Hüseyin karşılaşmaması.
Bence Alpan hedef saptırıyor, <laughs> Alpan olabilir.
geldi. Öyle Hüseyin
Kaan direkt beni suçluyor, kesin Kaan zaten. Yüzde bir milyon.
Ama
Başkan diyorum ya.
İlhan Fransa. Sikenin Fatsa'yı ya. İyi kızlar vardı lan, tövbe.
Önce ordular var kardeşim, saygılı ol.
Berk.
Evet arkadaşlar, kim ölen? Alpat'la Koa.
Kim?
Arkadaşlar, Kerem Başkan'ı gördüm.
Oha!
Birkaç saniye sonra elektrik odasına gittim.
Ben kameradaydım.
Başkanın gidişini gördüm. Diyeceklerim bu kadar.
Ben görev yapmaya gittim.
kameradaydım.
Efe sen kesinlikle yalan söylüyorsun. Ve katil de sensin.
Sesin titriyor biliyor musun?
Biliyorum. Yok şu bu kraker yiyorum lan.
Belki de Mert Alpan onu söyledi diye öldürmüş olabilir.
Ben- Hayır hayır ben kameradaydım.
Arkadaşlar ben Kerem Başkan'dan yana kullanıyorum. Şu an yani
Ben senden yana kullandım. Şerefsiz seni. Köpek. Hem vuruyor hem kendi reportluyor, ondan sonra bize bok atıyor burada.
Ah be, biraz daha eşit olsa biri gidiyordu ya.
Bir dakika.
Ben hala bilmiyorum neden beni bokladığını şimdi hiç anlamadım gerçekten. Ben odaları falan bulamıyorum.
Bir katile göre fazla kibar. Ben de şüphelendim.
Hangi renge basıyoruz ya?
Kaan yalan söylüyor.
Arkadaşlar ben zaten hep kibar bir insanım. Bence katil Kaan ve beni boklayıp şu an elemeye çalışıyor, inanmayın.
Bu arada-
Kaan sen çok yalancı bir insan.
Ben- Bak ben ve Ben ve Hüseyin katil değil.
Peşimde dolan dolan ondan sonra İrem ablam peşimde dolandı.
Oy ver İrem, oy oy. Kaan'a oy ver.
Hüseyin Hüseyin katil değil, ben de katil değilim değil mi Hüseyin?
Oha, İrem'e bak, herkes İrem'e vermiş.
<laughs> Bir dakika Mert, öyle deme. Öyle deyince olmuyor. Evet.
Niye oğlum? O kadar doğruladık ki birbirimizi.
Aa.
Vay şerefsiz.
Kapat kapat kapat.
Çok para kazanıyor abi Paşa.
<laughs> En çok para. Ya aga bak Kaan bile bak ölü adam bile seni savunmaya çalışıyor.
Ya.
Tamam, daha fazla bağır. Tamam, daha fazla bağır.
Okey. Berk Canmaz bağırarak hadi.
Kime vereyim?
Berk'e ver. Lütfen Berk'e ver. Eğer Berk değilse atarsın beni. <laughs> Şerefsiz Kaan, sen ölüsün, konuşma. Adam imposter adamın lafına niye inanıyorsun ya?
Ben çok
Imposter adamın lafına niye inanıyorsun? Adam imposter adam benim.
Lan ölü şerefsiz konuşma.
Ya, Ya cidden mi ya? Cidden bunu yapmayın ya.
Lan sen ölüsün ya şerefsiz, niye söylüyorsun?
Konuşma, beni Kaan atsın. Konuşma. Ee.
Oğlum adam birbirleri sattılar.
Ya aptal mısınız siz ya? Allah için ya. Ulan gözümün önünde kesti diyorum ya.
Berk sen ne şerefsiz bir adamsın.
Yahu ulan ölü adam orada çıkmış bana suç atıyor, tamam mı? Ölü adam da imposter. Siz daha neye uğraşıyorsunuz burada, bana oy veriyorsunuz. Abi dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Hadi.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Gidiyorsunuz Kaan'ları da Berk'e oy vermiyorsunuz ya.
Öküz Kaan. Öldüğün zaman konuşma.
Kaan abi şey orada süre bekledim de bayağı.
Ya Allah Ben daha
Ben galiba küfür ettim.
Oğlum Hüseyin oradan geçti. Ben senin arkandan geliyordum. Salak Kaan.
Bir dakika.
Ay yürü git.
Aynen aynen. <laughs> Öyle oldu cidden bu arada.
Evet evet bu arada doğru.
Köpekler. Yüzde bir milyon Kaan amına koyayım. Yüzde bir milyon.
Başkan diyorum abi.
Siktir lan.
Ya, ya Kerem Başkan ya Hüseyin. Ben skip veriyorum ama.
Ya. Kerem
Ya Kerem Başkan ya da Hüseyin.
Yanlış yaptınız yine.
Tamam güzel. Hüseyin değil, o kesin anladık. Aa bitti.